Herkese tekrardan merhaba. Ben Alparslan. Bugün tarih sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi beş. Kimse düşünmesin ben bıraktım veya korktum, yapamadım gibi bir şey. Bayağı bir gündür video gelmiyor. Bir on gündür falan herhalde. on gündür bayağı yoğundum. Hem satışlarla hem mağazayla hem işimle hem üçüncü işimle ilgilenmekten video çekmeye vakit bulamadım. Şimdi konuşmak istediğim bayağı şey var. Video uzun olacak ama muhtemelen bu videoyu editlerim. Kısa bir hale getirmeye çalışırım. Şimdi öncelikle mağazam toplamda, hatta direkt oradan gireyim aynen ben. Mağazam toplamda yirmi üç ile yirmi beş bin arası bir ciro yaptı. on üç günde falan. Toplam reklam harcaması on üç bin altı yüz lira falan. Buraya koyarım, görselini koyacağım. Şimdi şöyle sıkıntılar oldu. O görseli de buraya koyacağım ee, ilgili. bin lira, bin yüz lira harcayıp beş sipariş aldığım gün oldu. Buna güvenerek reklam bütçesini arttırıp bin yedi yüz bin sekiz yüz lira harcayıp bir sipariş aldığım gün oldu. Bu da bayram günüydü. Bu yüzdendir diye tahmin ediyorum. O gün bin sekiz yüz liraya bir sipariş gelmesi benim canım bayağı sıktı. Normalde ee, altı yedi bin lira karla, yüzde otuz karla gidiyordum. Güzel gidiyordu. Sonra bu araya bayramın girmesiyle ve benim reklama yatırdığım paranın karşılığını alamamam dolayısıyla şu an kafa kafaya bir durum var. Yani yirmi üç bin yirmi dört bin cirom var ama giderim de o şekilde. Şimdi on dört bin diyelim, on dört bin reklam harcaması. altı bin iki yüz on beş lira otuz üç tane ürüne verdim. Zaten yirmi bin on beş yap. Şu an göndermem gereken yirmi iki tane, yirmi bir tane sipariş var. doksan beş lirada bunların kargo ücreti M N G ile. Bunlar da iki bin yüz lira falan yapıyor. yirmi iki bin yüz lira falan. Şimdi benim cirom yirmi dört bin lira. Yani bana gelecek para. Ben bunu yirmi dörtten değil de on yedi on sekizden diye, yani on yedi on sekiz diye hesaplıyorum. Çünkü kötüyü düşüneyim de kötüsü başıma geldiğinde üzülmeyeyim diye, canım sıkılmasın diye. İlla ki kapıda ödemek isteyip de siparişi almayan veya çünkü bayağı oldu insanlar siparişi vereli veya online sipariş verip iptal etmek isteyen olabilir diye düşünüyorum. Ben ilk reklama on altı sıfır üç iki bin yirmi beşte başladım. Yani geçen ayın on altısında. on yedisinde ilk sipariş geldi. Diğer siparişlerden yirmisinden sonra gelmeye başladı. Şu an bir Nisan'dayız ve e, yirmisinde gelen siparişleri gönderdim. yirmisin, yirmi birinden itibaren gelen siparişlerin hiçbiri gitmedi. Şimdi e, konuya gelecek olursak, süreç içindeki, yani bu işin sürecinde yaptığım, fark ettiğim yanlışlar. Bir bütçe belirlemedim kendime. Şimdi ben aktif olarak çalışıyorum. Bir maaşım var. Ufak tefek dışarıdan da bir gelirim var. Bu beni rahat hissettirdiği için bu ürüne bir bütçe belirlemedim. Mesela şu kadar reklam bütçesi veriyorum. Şu kadar para harcadığımda şu veriyi görebilirsem, sepet ekleme alabilirsem veya sipariş alabilirsem diye bir program yapıp bu şekilde yapmadım yani. Bu şekilde başlamadım bu ürüne. Bu da neye sebep oldu? Düzensiz ve fazla reklam harcamasına sebep oldu. Ee, Kazanan kreatifleri fark etmem daha uzun sürdü. Şimdi şöyle yapmam gerekiyordu benim ilk başta normalde. Kreatif testi bu birinci, bir veya iki gün. beş yüz lira, dört yüz lira her neyse bu bütçelerle. Bunlardan sonra bu tutan kreatif, pardon tutan kreatif değil de hangisi başarılı, hangisi diğerlerinin önüne geçiyor. Bu kreatifleri bulup bunlara bu sefer metin testi. Metin testlerini de yaptıktan sonra, bu arada hiç videolu reklamım yok. Hepsi görsel bu arada. Metin testlerini de yaptıktan sonra gerçek anlamda başarılı kreatifleri, başarılı metinleri ekledikten sonra böyle bütçeyi yükseltmem gerekiyordu, reklam bütçesini. Burada yanlış yaptım. Çok düzensiz ilerledim. Satışlar gelmeye başlayınca bu arada e, yedi siparişten sonra ben yedi sipariş miydi? on bir, evet doğru. on birinci siparişten sonra ajansa yazdım. Bağladım siteye. İlk üç siparişi online'dı. O gönderdi. Onlar da hala gitmemiştir muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. O gönderdi. otuz tane de ben alacağım dedim. Şimdi bugün ayın bir Nisan'dayız. Tam bir hafta oldu ben ajanstan bu ürünleri sipariş edeli, parasını gönderdim falan. Şöyle bir sıkıntı oldu. Adam gidiyor alıyor ürünleri, kargoya veriyor, ben parasını atıyorum. Bir hafta geçiyor. Bana işte yönlendirdiği sitede ben kontrol ediyorum nerede falan filan diye. Posta kodunu, genel İzmir'in posta kodunu yazmışım ben. Yanlış posta kodu yazmışım yani. Adresimin bağlı olduğu ilçenin posta kodunu girmem gerekiyormuş. Orada bekliyormuş ürünler yani. Yola çıkmamış bir hafta boyunca. Dün yazdım, dedim nedir durum falan filan diye. Posta kodunu yanlış yazdığın için ürünler yola çıkmadı falan filan diye. Bugün hallettim onu da. Mesela ufacık bir şey, bir tane posta kodu bir hafta geri yattı beni süreçte. Normalde bugün ne mesela? Bugün salı. Ben bu hafta gelir en geç cuma günü. Cuma günü direkt bütün siparişlerimi gönderirim. Pazartesi insanların elinde olur diye düşünüyordum. Şimdi bu hafta da gelmeyecek sipariş. Bu hafta reklama da çıkmayacağım. Bir tane posta kodu yüzünden hem siparişlerim geç gidecek hem de iade, müşterilerin iptal etme, iade etme olasılığı yükselecek. Ciddi anlamda bunlar can sıkıcı şeyler. İki gündür falan da zaten ne kreatif üretiyorum ne bir şey. İki gün önce, bir buçuk gün önce kapattım reklamları. Son böyle iki bin lira bütçe vermiştim reklamı kapatmadan. üç sipariş geldi. Pardon, beş sipariş geldi iki bin liraya. İki tanesi yanlış sipariş. Önceden sipariş veren iki farklı kişi yanlışlıkla tekrardan sipariş vermiş. Kapıda ödemeli. Ben bunlara ulaştığımda bana böyle söylediler yani. Ben yanlışlıkla sipariş verdim. Ürünüm gelmedi hala falan filan diye. Onların şeyi, onları biraz oyaladım ama beş siparişten üç siparişe düşüyor. üç, üç siparişten bir siparişi de adressiz, fake sipariş, test siparişi gibi bir şey. Oldu iki sipariş. iki bin liraya sipariş başına bin lira yani. Benim ürünüm zaten yedi yüz elli lira. Kapıda ödemeyle dokuz yüz lira. Her neyse işte şu an bu şekilde ilerliyor. Bir bütçe belirlemedim. Burada yanlış yaptım.
Kendime bir çizelge yapmadım. Yani şunu şunu yapacağım. Şunu gördükten sonra şunu başlatacağım. Sepete ekleme gelirse vesaire vesaire diyerek devam etmedim. Spontane gelişti her şey yani. Bir anda siparişlerim arttı. Ben bütçeyi arttırdım falan filan. Bir anda yirmi beş sipariş oldu. Her gün sipariş gelmeye başladı. Uyanıyorum sipariş. Telefona bakıyorum sipariş falan derken en son yirmi beş siparişte ben duraklattım. Muhtemelen bu ürünü salmayacağım. Bir iki gün önce bayağı canım sıkılmıştı bu üründen. Ürünlerin gelmemesinden falan filan. Daha güzel. Yani şu bir haftada reklama harcayan parayı harcamayıp cebimde tutup bir hafta sonra ürünler de geldikten sonra iki tane U G C videosuyla birlikte daha güzel tutmuş kreatiflerin yanında daha iyi kreatiflerle beraber iki video beş altı tane görselle daha iyi bütçeyle reklama çıkacağım. Rakibimin altmış dört tane reklamı var. Yani öyle söyleyeyim size. Bu ürün gerçekten satılıyor. Yani onun dışında zaman içinde kendime vakit yaratacağım. Önümde bir, bir iki aylık süreç var. Bu bir iki aylık süreçte yapabilirsem yaparım elimden gelirse. Yapamazsam da illaki yapacağım yani. Yapamazsam da kusura bakmayın. Daha bilgilendirici, daha detaylı videolar gelecek. Videolar çekmeye çalışacağım. Ürün nasıl bulunur? Reklama nasıl çıkılır? Kreatif nasıl üretilir? Neye göre üretilir? Reklamda hangi metriklere bakmalıyız? Tutan kreatifin hangisi olduğunu nereden anlarız? Nasıl anlarız? Neye göre onun tuttuğunu, başarılı olduğunu görürüz? Bu şey, bu şekilde, bu tarzda videolar gelecek. Bildiğim kadarıyla tabii. Şimdi ben mesela bu işe başlayalı bir buçuk ay oldu. Ama üçüncü mağazamda iki, iki hafta dolmadan yirmi dört bin lira ciro yaptım. Hiç karım yok. Tabii acemilikten kaynaklı. Yeni başladığımdan kaynaklı. Ben bir buçuk aylık bir şeye göre, e, bilgiye göre, üçüncü mağazama göre iyi bir ciro yaptım. Şu an yani hiç başlamayan birinden kat kat iyiyim yani. Bilgi sahibiyim çoğu konuda. Profesyonelim. En bilgili benim demiyorum. Ancak bilgi sahibiyim. Reklama nasıl çıkılır, ürün e, sayfası nasıl düzenlenir, yorumları falan filan derken hepsinde biraz bilgim var. Hala her geçen günde kendimi bilgilendirmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum, öğreniyorum. Onun dışında bu ay bu ürüne düşük reklam bütçesiyle yani e, bu bir haftadan sonra tekrar reklam bütçemi arttıracağım. Onun yanında Instagram'a daha ve yoğunluk verip U G C videolarıyla, sesleriyle kendim de artık video editlemeye çalışacağım. Ürün çünkü gerçekten zor bir ürün. Kreatif üretmesi, görsel üretmesi kolay ama video üretmesi gerçekten zor bir ürün. Instagram'da organik şekilde insanlara izletip satış yapmayı çalışacağım. Onun dışında durmadım yani. Hala devam ediyorum. Yapmaya devam edeceğim. Şu an ne zararım var ne karım var. Tek artım şu an yirmi dört bin liralık bir satış, neydi lan o? Satış tecrübem var. Evet. on dört bin liralık da bir reklam tecrübem var. Yani on dört bin liralık reklam vermişim. Ne oldu, ne bitti, nasıl gelişiyor her şey. Biraz bilgi sahibi oluyorum. yirmi dört bin liralık satış yaptım. Ne nasıl oluyor artık bu ufak tefek şeylere takılmayacağım. Dördüncü mağazamda olur veya bu ürüne devam edersem bu ürün de olur. Zaten bu ürün çok uzun soluklu gidecek bir ürün değil diye tahmin ediyorum. Bir süre devam ederim. Hedeflediğim kâra ulaştıktan sonra. Yani şu iki haftalık süreç benim bu işi daha iyi kavramam için bana bir ders gibi oldu. İki haftalık bir dersteymişim gibi düşünüyorum yani şu an. Hiç para vermedim ama bir sürü bilgi aldım. Böyle düşünüyorum. Yani şu an süreç bu şekilde. Video kaç dakika olmuş? on dört dakika. Bence bu son videolarımda, yani çektiğim tüm videolardan daha bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi ürüne başladım. Küçük bir reklam bütçesi. Satış geldi. Hiç düşünmeden tutmayan kreatifleri kapatıp, yani erişim olmayan, sepete eklenmeyen kreatifleri kapatıp diğer kreatiflere para harcattım. Bunda yanlış bir şey yok. Ama bunlar spontane geliştiği için siparişlerim bir anda yükseldi. Süreci yönetemedim yani aslında. Kötü yönettim daha doğrusu. Bunun sonucunda da işte bu oluyor yani. yirmi dört bin yirmi beş bin ciro yapmama rağmen herhangi bir kar elde edemiyorum. Bu arada şu an aklıma geldi bu. Bu yirmi dört bin liralık satışın vergisi de var. Yani yedi yüz elli lirada yüz yirmi liralık bir vergi var. Bunu ben bir şekilde hallederim ama bunun da ödenmesi gerekiyor. Yani şöyle bir kaba bir hesap yaparsak yirmi siparişte yirmi çarpı yüz yirmiden iki bin dört yüz lira, yüz yirmi beş, iki yüz elli, beş yüz, iki bin dört yüz, üç bin liraya yakın bir vergi de var. Yani aslında başa baş değilim. Zarardayım şu an. Bu vergi şimdi aklıma geldi. Yani üç bin liraya ben iki haftalık bir tecrübe satın almış oldum. Bu bir haftada artık daha güzel kreatifler üretip U G C videoları çektirip bin beş yüz lira, iki bin lira falan daha güzel şekilde reklama çıkacağım bu ürünü. Bir hafta vereceğim kendime. Bütçem belirli olacak. Hedefim belli olacak. Bunu alamazsam ürünü bırakacağım. Yeni ürüne. Tüm olay bu. Başka da söylemek istediğim bir şey, şey yok. Bundan sonra her hafta düzenli olarak kesin bir video gelecek. Bu şekilde bir video olabilir. Konuşmalı, direkt beni, beni gördüğünüz. Eğitici, öğretici bir video olabilir. Bunları o an karar veririm ya da o an planlarım zamanı gelince. Ama her hafta bir video gelecek bundan sonra. Başka da söylemek istediğim bir şey yok. Herkes kendine iyi baksın. Herkese iyi satışlar. Bol şans. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.